Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yani Ceyla aslında Galatasaray'da, bu arada değerli Galatasaraylı abilerimiz, dostlarımız da izliyor. Sağ olsunlar, selam olsun. Bence bir takım seçiminde nasıl tercihlerde bulunacak Okan Hoca herkes merak ediyor. Çünkü
Sabitlemek açısından mı söylüyorsun?
ya sabitlemekten ziyade herhalde yabancı sayısından ötürü kimin ideal 11'e oturacağı, evet senin dediğin ama bu ideal olmadığında değişkenlik nasıl sağlanacak? Şimdi birkaç haber vardı bugün. Mertens ve
Bütün aslında özür dilerim kadro planlamaları sırasında bunu konuşmuştuk seninle.
Estağfurullah.
Nasıl olacak acaba diye o transfer sezonun son döneminde özellikle.
Evet.
Dediğin gibi zaten konu yabancı sınırlamasıyla alakalı biraz daha.
Yani işte bir yandan mesela Mertens ve Mata'yı aynı anda oynatmak için formül arandığına dair haberler var. İşte Rashica'yı da bir şekilde haberimizde de var, etrafta da konuşuluyor, 11'e koyacaksın. Diyelim koydun, Abdülkerim zaten 3. Kimi çıkaracaksın? Çıkarırsan hani nasıl başka birini monte edeceksin?
Hocanın işi de çok kolay değil.
Kolay değil yani tabii böyle bir yıldızlar karması olunca bir de oyunu oturtmak da bence çok önemli bir şey ki bence atlanıyor. Galatasaray'ın oyunu her geçen gün gelişiyor.
Belki işte o gelişim biraz yavaş olduğu için ve takımda Galatasaray olduğu için, göz önünde bir takım olduğu için, kadroda önemli isimler olduğu için daha hızlı bir gelişim bekleniyor. Yani sen her geçen gün gelişiyor diyorsun ama eleştiriler bence biraz oradan geliyor. Yani Galatasaray taraftarı daha iyi bir oyun görmek istiyor sahada. Henüz daha o istedikleri o ya çok iyi oyundu denilebilecek, genel anlamda denebilecek oyun görülmedi.
Ya biraz tabii ortada böyle bir kocaman Yunus Kerem tartışması var. Neden hani bu gelişim beklendiği gibi olmuyor? Herkesin hayalinde Kerem'le Yunus kanatlara koyacak, uçacak takım vardı. Katılmayanlar vardı mesela Mehmet Ayan Kerem Yunus olduğu kanatlar rakibi korkutmaz diyordu. Şu ana kadar belki söylediğinde geçerlilik payı olan bölümler var. Ben hala Mehmet Ayan'a katılmıyorum yani. Çok net olarak ben Kerem ve Yunus'un olduğu kanatların önünde de artık oynar mı oynamaz mı, oynarsa nasıl oynar bilmiyorum. İşte Icardi, Seferovic ya da gerektiğinde Gomis, belki Mertens olan bir hücum hattının herkesi korkutacağını düşünüyorum. Oyunun oturmasıyla ilgili. Ama şu da bir gerçek, Kerem'le Yunus da beklediğimiz gelişmeyi ve birbirine uyumu hala göstermedi.
Hı hı.
Benim daha çok hayal kırıklığı yaşadığım Yunus. Çünkü Yunus'u daha çok açık görüyordum mesela gelişime.
Ve geçen seneden dolayı da muhtemelen.
Evet, Montella Hoca'nın da elinde bunu gösterdi yani. Gelişime açık olduğunu, olgun oyuncu olduğunu, takım oyununa uygun olduğunu. Bence burada biraz baskının altında kaldı. Ya çünkü hani Kerem zorlayınca diyorsun ki yani Kerem zorlayabilir. Çünkü geçen sene birinci opsiyonda oradan gelip değişmek kolay değil. Bence Kerem daha iyi kendini belli bir çizgiyi aşarak geliştirdi bu anlamda.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazeteden haberlere bakalım. Galatasaray'a Ronaldo transferinde rakip.
Galatasaray yine büyük oynuyor. Bu sezon başında birbirinden değerli isimleri kadrosuna katan sarı kırmızılı ekip çıtayı daha da yukarı taşıdı. Hedefi Avrupa şampiyonluğu olarak koyan Cimbom, Manchester United'dan ayrılmaya hazırlanan Cristiano Ronaldo için pusuda. Bu sezon Galatasaray'a kazandırdığı oyuncularla transfer sihirbazı olarak anılan Erden Timur, isim vermem yanlış olur, insan hayaline sınır çizmeyecek diyerek Portekizli starı işaret ederken Galatasaray'ın Ronaldo ile anılması camiada büyük heyecan dalgası yarattı. Televizyon yorumcuları ve sosyal medyada Ronaldo, Türkiye'ye gelir mi tartışmaları yapılmaya başladı. Timur ise hiç bu tartışmalara bakmadan yine imkansızı başarmanın planlarını yapıyor. Erik ten Hag'la yıldızı barışmayan ve yedek kalmaktan kurtulamayan Ronaldo'nun devre arasında takımdan ayrılmaya karar verdiği öğrenildi. Teknik direktörün kendisine süre vermemesinden dolayı ipleri koparan yıldız oyuncu da takım arayışlarına başladı. Cimbom Ronaldo'yu ikna etmek için menajerini sıkı markajı alırken dün İspanya'dan sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Mundo Deportivo, Inter Miami'nin sahibi David Beckham'ın Cristiano Ronaldo'yu takımında görmek istediğini duyurdu. Beckham'ın Gonzalo Higuain'in boşluğunu Ronaldo ile doldurmak istediği belirtildi. Yüksek maliyetine karşılık Galatasaray'ın kesinlikle geri adım atmaya niyeti olmadığı ve 37 yaşındaki futbolcuyu transfer etmek için masada kalmaya devam edeceği ifade edildi. Manchester United sezon başında ısrarla takımda kalan Cristiano Ronaldo'ya bu kez engel olmayacak. Zaten o da Erik ten Hag'ın antrenmanlarından ve oynattığı oyundan memnun değil ve ipleri tamamen kopardı. Ocak ayında ayrılma kararı aldı. Galatasaray'a yeni antrenör. Duran toplarda bu sezon istediği verimi alamayan Galatasaray'dan flash bir hamle geldi. Sarı kırmızılı ekip Sargon Duran'ı yeni duran top antrenörü olarak getirdi. Avusturyalı çalıştırıcı bugünkü idmanda yer alırken taç ve duran top konusunda takıma yardımda bulunacak. Duran 2019 yılında aktif futbol kariyerini noktalayarak antrenörlüğe başladı. 35 yaşındaki çalıştırıcı Galatasaray'daki görevinden önce Avusturya ekibi Neustadt'ta görev yapıyordu. Rashica'dan Galatasaray'a büyük fedakarlık. Galatasaray'ın Norwich City kulübünden bir yıllığına bedelsiz kiraladığı Rashica'nın transferinde önemli bir fedakarlık ve çözüm adımına imza attığı ortaya çıktı. Transferin son gününde gerçekleşen operasyonda Kosovalı futbolcunun sarı kırmızılılara gelebilmek için 1 milyon euro indirimle fedakarlık yaptığı ifade edildi. Norwich City'ye geçen yıl 13 milyon euro bonservis bedeliyle transfer edilen ve yıllık 2,5 milyon euro ücret alan Rashica, görüşmelerin tıkanma noktasında devreye girip Galatasaray'ın 1,5 milyon euroluk teklifini kabul etti. Antrenman performansları ile de Okan Buruk'un beğendiği isim kanatlarda alternatif isimler arasında. Sol beki yerlileştirecek Buruk'un kanatlarda Yusuf Demir'den önce Rashica'ya 11'de şans vermeyi planladığı öğrenildi. Aynı zamanda Galatasaray, Norwich Premier Lig'e çıkamazsa 26 yaşındaki futbolcuyu bir yıllığına daha kiralayacak.
Galatasaray'da Emin Bayram formayı zorluyor. Galatasaray'ın altyapısından yetişen Emin Bayram, Abdülkerim Bardakçı'nın alternatifi olarak sezona başladı. Abdülkerim'in kırmızı kart gördüğü dönemde formayı alan Emin Bayram performansıyla göz doldurdu. İdmanlarda teknik heyetin gözüne giren 19 yaşındaki stoperin ilk 11'i zorladığı öğrenildi. Emin Bayram bu sezon 3 lig maçında 225 dakika sahada kaldı. Galatasaray'ı Mustafa Cengiz kurtardı. Rahmetli Başkan Mustafa Cengiz'in değeri gün geçtikçe daha da anlaşılıyor. Cengiz'in 2021 yılında yaptığı euro borçlarının TL'ye çevrilmesi Galatasaray'ın geleceğini kurtardı. UEFA Beşiktaş'a ceza verip Fenerbahçe ve Trabzon'u gözetim altına alırken Galatasaray yola devam dedi. O dönemde 314 euro olan borç 2,2 milyon TL'ye çevrilerek yeni bir ödeme planı yapıldı. Bu yapılmasa borç 4,7 milyar TL olacaktı. Okan Buruk'tan Seferovic ve Mata kararı. Galatasaray iç transferde hareketli günler geçirmeye devam ediyor. Takımın mutsuz gençleri Nelson ve Boye ile de zamlı kontrat imzalayan Yunus ve Kerem'le de iyileşme yapmak üzere görüşen Sarı Kırmızılılar, teknik direktör Okan Buruk'un verdiği rapor doğrultusunda tecrübeli futbolcularla da erkenden masaya oturuyor. Bunlardan biri Benfica'dan satın alma opsiyonu ile kiralanan ancak şu ana kadar skor üretemeyen Seferovic. Basınla yaptığı son görüşmede İsviçreli santrafordan övgüyle bahseden Buruk, satın alma opsiyonunun maç oynama şartını beklemeden kullanılması talebinde bulundu. 2 milyon euroluk opsiyon maddesinin kullanılması halinde Galatasaray tecrübeli golcünün bonservisini alabilecek. Okan Hoca'nın Seferovic'e önümüzdeki günlerde daha fazla süre vermeyi planladığı öğrenildi. Galatasaray yönetimi ise Benfica ile masaya oturup 2 milyon eurodan daha düşük bir bedelle transferi gerçekleştirmenin formülünü aramaya başladı. Okan Hoca'nın kulüpteki geleceğinin garanti altına alınmasını istediği tek oyuncu Seferovic değil. Transferin son gününde Galatasaray'la bir yıllık mukavele imzalayan Mata da Okan Buruk'un planları arasında kritik bir öneme sahip. 34 yaşındaki İspanyol yıldızın Florya'daki idmanlarda genç oyunculara örnek olması, onlara sürekli destek vermesi ve çalışma disiplini Buruk'u çok memnun etti. Okan Hoca'ya göre Mata, bir yıllık opsiyon maddesinin kullanılması halinde takıma daha da fayda sağlayabilir. Galatasaray yönetiminin önümüzdeki günlerde tecrübeli futbolcuyla da masaya oturması bekleniyor. Rennes Mustafa Muhammed'i üzdü. Rennes Fransa Ligi'nde Nantes'i konuk etti. Oynanan maçta Rennes 3-0'lık skorla kazandı. Mücadelede Rennes'e galibiyeti getiren golleri 26. dakikada Amine Gouiri, 82. dakikada Martin Terrier ve 84. dakikada Desire Doué attı. Rennes'te Rodon 88. dakikada doğrudan kırmızı kart görerek takımını 10 kişi bıraktı. Nantes'te Galatasaray'dan transfer edilen Mustafa Muhammed 90 dakika sahada kaldı.
Muslera'dan ayrılık sözleri. Galatasaray'ın Uruguaylı file bekçisi Muslera, ülke basınına flash açıklamalarda bulundu. Dünya Kupası yaklaşıyor. Her zaman en iyi şekilde hazırlanıyorum. Dünya Kupası'na hazırlanmak ve orada oynamak inanılmaz. Bundan çok büyük zevk alıyorum. Oraya en iyi şekilde gideceğim. Benim için önemli olan geçirdiğim iki kötü sakatlıktan sonra Dünya Kupası'na sağlıklı bir şekilde gitmek. Benim yaşımda fiziksel sorunları her zaman yaşayabilirsiniz. Milli takım şu an geçiş aşamasında. Bu gittiğim 4. Dünya Kupası olacak. Benim için çok büyük bir gurur. Uruguay milli takımı formasıyla çıktığım ilk maçın üzerinden tam 13 yıl geçti. Zaman çok çabuk geçiyor. Bana her zaman futbolcunun kariyerinin uçup gittiğini söylerlerdi. Bugün daha iyi anlıyorum. Değerlendiriyorsunuz, düşünmeye başlıyorsunuz. Bugün kendimi fiziksel olarak çok iyi hissediyorum ve üst düzeyde rekabet etmek istiyorum. Galatasaray'la 2 yıl daha sözleşmem var. Kulübün ve ülkenin bana verdiklerine saygı duyma niyetindeyim. Montevideo'da emekli olmayı istememin sebebi futbolu orada başladığım içindir. Galatasaray haberleri buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.